Selam arkadaşlar. Yeni bir şiir yaptım. Ramazan ilgili. Hoş geldin Ramazan. Oruç seviyorum, kendime geliyorum. Hatırlıyor musun? Bizim anamız nasıl sofraya hazırlardı? Türkiye'de davullar bizi uyandırırdı. Bizi uyandırıp haydi yemek yiyelim. Ah, ne güzel bir zamandı. Oruç seviyorum, kendime geliyorum. İftar zamanında bizim misafirimiz vardı. Hatırlıyor musun? Ne kadar harikaydı. Hep beraber sofraya otururduk. Yemekten sonra oturum odasına giderdik. Orada çayımızı içerdik. Bazen de biz düşününce içine daldık. Oruç seviyorum, kendime geliyorum. Benim için en güzel neydi biliyor musun? Kadınlarını yemek hazırlarken onların annelerinin nasıl yemek pişirdiğini bahsettiler. Oruç seviyorum, kendime geliyorum. Ama ben böyle hatırladıkça üzülüyorum. Neden? Biz farkına varmadan zamanı nasıl uçup gidiyor? Hmm. Oruç seviyorum, kendime geliyorum.